İnsan bir yere niye gidiyor? O yerin güzelliğini görmek, o güzelliği yaşamak için. Sevgili dostlar, çok değerli dostlar. Bugün yine farklı bir çekim yapalım dedik. Farklı bir güzellik olsun, farklı bir doğa olsun dedik. Tabii bu çekim esnasında burayı çok merak ediyorsunuz, biliyorum. Ama onu da birazdan zaten göstereceğim. Hayretler içinde kalacaksınız. Buranın bu hale nasıl geldiğini siz de şaşıracaksınız. Bakın gördüğünüz gibi insanlar gelmişler, eğlenmişler, güzel keyiflerini sürmüşler. Pikniklerini yapmışlar, sohbetlerini yapmışlar, dedikodusunu yapmışlar, doğayı kirletmişler, yapmışlar da yapmışlar, yapmışlar da yapmışlar. İşte gördüğünüz gibi bir şey anlatmaya gerek yok. Şimdi şöyle bakıyoruz. Evet, çöp konteyneri belki dolmuş, tamam. Onu kabul ediyoruz. Dolu. Bu da e, demek ki bir tane buraya yetmiyor. O da bir gerçek. Ona da katılıyoruz. Buraya iki tane olacak. Onu da kabul ettik. Fakat ya aşağılara gelişigüzel atlanlara ne diyeceğiz? Evet. Çok merak ediyoruz değil mi? Neresi? Şöyle bakalım bakalım. Neresiymiş? Burası Karadeniz Ereğli Erdemir Ova Barajı'nın Zoroğlu'na giden insanların, Zoroğlu köyüne giden insanların çok sevdiği o doğal güzelliklerden bir tanesi. Yani bir şey anlatmaya gerek yok. Kendimizden ve çevremizden artık utanmaya başladık. İnsanlığımızdan utanmaya başladık. Ya diyorlar ki işte e, arada bir sel felaketler oluyor, doğal afetler oluyor, benzeri oluyor. Az bile oluyor. İnanın az bile oluyor yani. Bakın bunları biz az bile yaşıyoruz. Çünkü bunlar hepsi dereye iniyor, oraya buraya iniyor. Ya köprüleri tıkıyorlar, ya geçiş noktalarını tıkıyorlar, ya e, doğayı mahvediyorlar. Onun için bize belki de az bile oluyor. Bu nedir arkadaşlar? Yani yarın tekrar geldiğinde utanmayacak mısın burada oturmaya, bu güzelliği gördüğünde bu pisliği nasıl içine sindirebileceksin? Hayretler içinde şaşıyorum yani. Burası böyle olmamalı. İnsanların gezdiği, dolaştığı o güzelliği korumalı. Ama maalesef öyle bir şey yok. Çok çok üzgünüz. Ne desek boş. Hani bazen diyorlar ya, Ya keşfetmeyin öyle kalsın. Burayı biz keşfetmedik ki. Burayı da birileri keşfetmiş. İnsanoğlu her yeri mutlaka mutlaka keşfeder. Mutlaka bir yeri bulur. İşte ağacın bir gölgesi ve gölgesinde de bakın zaten bir şey söylemeye gerek yok. Burada iki tane genç kardeşimiz de gelmiş. Onlara da soralım bakalım. Bu doğanın güzelliklerini bir soralım. Güzel kardeşim, önce ismini alayım.
Ömer Turhan.
Ömerciğim, ne düşünüyorsun bu doğayla ilgili şimdi?
Abi Ormanlı Cuma'dan biz bu manzarayı izlemek için geldik. Ve gör, karşılaştığımız manzarayı görünce gerçekten şok olduk yani. Bu kadar çok, etrafı çok pis bir durumda. yüzde doksanı Müslüman bir ülkede. Yani bunlar hiç bize yakışmıyor yani. Abi.
Evet.
Gerçekten hiçbir hoş, hoş bir görüntü değil.
Yani teşekkür ediyorum. Ya vallahi e, söyleyecek bir şey bulamıyorum ya.
Ben de teşekkür ederim abi.
Diyecek bir şey vallahi bulamıyorum. Yani etraf o kadar pis ki. Yani insanlar buraya çoluk çocuk geliyor, ailecek geliyor, eğlenmeye geliyorlar. Maalesef, maalesef öyle yani. Siz niye sahiplenmiyorsunuz buralara? He? Bu çöp bırakanlara niye saldırmıyorsunuz? Bakalım bir daha bırakabiliyorlar mı? He? Şş, alo, sana diyorum sana, duymazdan gelme. He? Bir iki ekmeğe tav olma ha. Bu doğa bizim, sizin. Bu çevre sizin. Anlaştık mı? Bir iki ekmeğe tav olma ona göre.
Ben ben Rasim Yıldızhan. Buraya oturduk ki eski bir hava alalım şey diyeyim diye. Ama çevreye baktığım vakit gerçekten yani burası dışarıdan gelen kişiler yapıyor. Bunu yani yedin içtin, güzel eğlendin, eğlenceni, eğlenceni yaptın.
Evet evet, kesinlikle kesinlikle abi, kesinlikle kesinlikle.
Heh, eğlenceni yaptın, her şeyini yaptın. Ama buradaki ortamı pisleyip de gidip de yani aile yapını da pisliyorsun. Genelde Türk yapısını pisliyorsun. Bizim örf adetlerimizde bu konularda bu sıkıntı yok. Ama verilen geçtiğin hataları ortaya çıkıyor.
Bizden mi kaynaklanıyor abi? Bizler büyük olarak eğitimleri veremedik mi acaba?
Evet.
Verdik.
He?
Evet. Doğru söylüyorsun.
Abiden de şey alalım, dur. Abiden dur. Eğitimleri veremedik mi? Ondan mı kaynaklanıyor abi?
Bak ben iki okul mezunum. Önemli olan bak Laz olsun, Kürt olsun, Cingın olsun önemli olan insanlıktır.
Evet, kesinlikle.
Heh.
Kesinlikle.
Bak yemin ederim git bir Avrupa ülkesine. Burada bir, bir şeye şahit oldum. Adamlar e, yabancı plaka, adamlar gitti işte şurada çöpünü topladı da gitti.
Şimdi tabii çöpleri paylaşırken bir abimiz de ne yapmış? Yaprağın üzerine tükürüğünü atmış, yani ıslak kalsın diye, içtiği sigara izmaritlerinde bakın orada söndürüyor ve bunu çöpe getireceğini söylüyor. Demek ki neymiş? İstersek bunu başarabiliyoruz, istersek yapabiliyormuşuz. Eğitimin yanında karakter de önemli.
Evet.
İkisini de birleştirdiğimizde aşamayacağımız, yapamayacağımız hiçbir engel olmaz. Rasim Yıldızhan abimize teşekkür ediyorum. Çevremize ve doğamıza sahip çıktın. Yapılan hareket doğru.
Çe çevreci. Heh.
Evet.
Doğru bir hareket, doğru bir
Bak
Evet.
hareket yapmış.
git bak bakalım ya benim
Evet.
Bakın bir şey daha keşfettim. Bir pat pat gördüm. Pat patta kül tablası var. Yani bu da nedir? İşte bu da doğaya, orman yangınlarını engellemek için adam sigara içiyorsa sigarasını kül tablasına atıyor. Kül tablasını biriktiriyor. Ya bir çöp istasyonuna geldiğinde de ona gidiyor. O çöpe boşaltıyor. İşte böyle olmak lazım. Böyle yapmak lazım. Bu çevremize, bu doğamıza sahip çıkmak lazım. Bizden sonraki nesillere de bunu bırakmak lazım diye düşünüyoruz. Karadeniz Ereğli Ovaköy'ünün Kızılcapınar Barajı, yani Erdemir Barajı'nın Zoroğlu Mahallesi'ne, Ramazanlı Köyü'nün Zoroğlu Mahallesi'ne giden yolun başlangıç noktası, yani üst geçidin hemen üzeri, barajı güzel noktadan gören, piknik yapmak için, dinlenmek için, eğlenmek için güzel yerlerden bir tanesi. Peki buraya kim pikniğe geliyor? Buraya muhtemelen iki çeşit insan pikniğe geliyor. Bir, insanlıktan nasibini almışlar. İki, insanlıktan nasibini almamışlar. İnsanlıktan nasibini alanları ben biraz önce gördüm. Geldiler, oturdular. Poşetleyip, çöplerini poşetleyip çöp konteynerine attılar, gittiler. Diğer tarafta da sohbet ederken abileri gördüm. Onlar da içtikleri sigaranın izmaritini böyle tükürerek ıslamışlar. Onun üzerine söndürüp onun üzerine biriktiriyorlardı. Ve pat pat vardı. Pat patta da baktım kül tablası var. Kül tablası. Pat patta kül tablası var. Yani bu da şunu gösteriyor. Demek ki giderken sigara içiyorsa vatandaş sigarasını yola atmıyor. Doğaya atmıyor. Oraya söndürüyor. Çünkü içinde birikmiş izmaritler de var. Giderken de demek ki uygun yerde çöp konteynere, çöp kovasına atıyor. Yolda giderken bakıyorsun insanlara ne yapıyor? Çöpünü atıyor. Sigara izmaritini atıyor. Nereye atıyor? Yola atıyor. Yola atıyor ve arkadan gelen araba gaz kaçağım var, benzin kaçağım var, sanayiye mi gidiyor? Nereye gidiyor? Yani biz bunu attık ama e, çevreye zararı var mı? Gelen arabada kıvılcım yangın çıkarır mı? Ya da o kıvılcım ormana sıçrar mı? Bizde maalesef böyle bir düşünce yok. Biz böyle bir yapıya sahip değiliz. Yani bu konuda kendimizi geliştirememişiz. Şimdi Avrupa evet bizden bu konuda çok çok ileride. Çok çok ileride. Fakat Avrupalılarla ilgili de e, kısa bir anımı da anlatayım. Vatan, vatan, vatan. Evet, vatanımızı çok seviyoruz. Vatanımız diyoruz. Önümde giden Alman plakalı bir araç sağ ön camdan kola kutusunu dışarı attı.
Ören yol ayrımında, yani Zonguldak ve Ereğli ayrılan Ören yol ayrımında yakaladım. Yan yana geldik. Açtım camı. Vatanımıza hoş geldin. Vatanımızı seviyoruz mu? Seviyoruz. O zaman lütfen Avrupa'da yapamadığını, vatanınsa burası senin de memleketin. Lütfen Avrupa'da yapamadığını vatanım dediğin bizim memleketimizde yapma. O çöpü sokağa sen de atma. Orada at da göreyim seni, hadi bakayım. O yüzden lütfen burası böyle diye siz öyle yaparsanız herkes böyle yapar. Kültürü, doğa kültürünü, çevre kültürünü yaymamız ve geliştirmemiz gerekiyor. İnsanlara bunu öğretmemiz gerekiyor. İnsan bir yere niye gidiyor? O yerin güzelliğini görmek, o güzelliği yaşamak için. Güzelliği yaşayan insanlar o güzelliği pisletir mi? Pisletmez, pisletmemeli. Maalesef biz bunda e, o yeterli seviyeye ulaşamadık ve pisletmeye devam ediyoruz. Biz de takipçi olacağız, peşini bırakmayacağız. Gerekirse gördüğümüzde fotoğraflayacağız, ilgili makamlara şikayet edeceğiz, çevre dostlarına şikayet edeceğiz, çevrecilere bildireceğiz. Bunun gereğini yapacağız. Ayrıca buraya da e, bir konteyner yetmiyor. Demek ki buraya iki tane çöp konteyneri gerekiyor. Ya da gerekirse üç tane çöp konteyneri konulması lazım ki bu çöpler belki de onlardan da uçmuş olabilir diyelim. Böyle de kendimizi avutmaya çalışalım. İnşallah başka bir yerde, başka bir doğada, temiz bir doğada, insanların temiz olduğu bir yerde o güzelliklerle buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.